Evet, yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş Muş'tayız. Abdülcebbar abimin arazisindeyiz.
Evet.
Bizim payitaht ekmekli kırmızı buğdayımızı ekti. Ee, evet abi, bir görüşlerinizi alalım. Burası ne zaman ekildi? Suladınız mı?
Vallahi Ekim'de ektik.
Ekim'de ekti, düzlettin tohumu.
E, e, tabii düzlettim, o zaman aldım.
Tamam, çok güzel.
Ektim.
Ee, sulama yaptık mı abi arazimizde?
Yok, hayır. Su, su, su.
Yapmadık.
He.
Arazimiz kıraç arazi. Ee,
Baraj değil de suluydu, sulama yapmamışım.
ha, sulama yapmadınız.
Evet.
Tamam. Hastalığa yakalandı mı?
E, hayır.
Yakalanmadı.
Yok.
Peki soğuk gördü mü Muş bölgesi abi?
Evet gördü ya.
Bayağı soğuk gördü değil mi?
Tabii tabii.
Etkilendi mi abi soğuktan?
Hayır.
Etkilenmedi maşallah.
Yok. Hani maşallah çok güzel oldu.
Ee, şu anda görüntümüz bu şekilde. Başaklarımız güzel.
Güzel he.
İnşallah senin verimine de bakalım abi, Allah izin verirse.
İnşallah. İnşallah.
Peki memnun muyuz abi tohumumuzdan?
Evet.
Allah razı olsun. Tavsiye eder miyiz inşallah?
Sağ sen de. Evet inşallah.
Peki çok teşekkür ettik.
Herkesin tamam sağ. Allah razı olsun.
Ee, bir şikayetimiz olursa, yapacağımız şey olursa biz her zaman yanınızdayız Allah izin verirse inşallah.
Yok. Valla şu ana kadar şey yok. Maşallah çok iyi.
Evet.
Ne diyeceğim bir şey yok. E, bakın verimi nasıl olacak. O zaman da size haber veririm.
İnşallah verimli de, verimli de gelebilirsek verimli de geleceğiz inşallah.
E, e, ya ben size haber veririm. Telefonu var bende bendizin.
Allah razı olsun. Tamam. Peki Muş'tan sevgiler, saygılar efendim.
Ben yaparım. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Sağ olasın.